Mutlaka ama mutlaka. Bundan sonraki süre içerisinde de bakın sadece zirai don değil, küresel ısınma nedeniyle neredeyse mevsimler ikiye indi. Mesela kış baharla birleşti, sonbahar işte kışla birleşti. Yani böyle iki mevsim. Bir kışı yaşıyoruz sanki bir yazı yaşıyormuşuz gibi. Dolayısıyla bizim hiç zirai dondan, ilkbahar geç donları diye tarif ettiğimiz dondan hiç zarar görme olasılığı olmayan meyvelerimiz bile ayva gibi, işte elma gibi, meyvelerimiz, vişne gibi meyvelerimiz bile kış yaz gibi, bahar gibi geçtiği için erken uyandılar. Ve arkasından gelen uzun süreli don. Mesela şöyle yarım saatlik falan bir don olsa gene etkilenmezdi. 8 saat, bazı yerlerde 13 saat geçen bir don tamamına yakınını, çok geç açan dondan zarar görme olasılığı hiç olmayan meyvelerimizi bile yaktı. Birçok bölgede, mesela Tokat özelinde diyelim, ondan bahsettim ben. Tokat özelinde buna rağmen bazı bölgelerde bazı tür ve çeşitlerimizin üzerinde meyveler kaldı. Ya ben gözümle gördüm, birçok yerde elma vardı yani. Ama oranı düşük olabilir. Ya bu şu demek, bulunduğu bölgenin de özelliğini, ekolojik özelliğini dikkat alarak söylüyorum. O bölgede demek ki elma buna rağmen bile ayakta kalmış. Bazı ceviz çeşitlerinin üzerinde meyve vardı, sanki işte ondan zarar görmemiş gibi. Bir kere acil eylem planı olarak sörvey çalışmalarıyla bunları acilen tespit etmemiz lazım.